Kaybettik. Mace'in yanması Harpy slotundan başka nerede kasabilirsin ki? Sadece bir başlangıçtı. Sana slot vermeyecekler. Evet, geçen bölümde olanlar canımı epey bir sıksa da sizden gelen yorumlarla yeniden moral buldum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok ciddi bir destek vardı gerçekten. Ve bu yüzden devam kararı aldım. Çünkü Int Priest oynamaktan zevk alıyorum. Bir şeyleri sizle paylaşmak hoşuma gidiyor. Ve bu desteği gördükçe daha çok heyecanlanıyorum. Ve tüm bunlar da birleşince ortaya güzel şeylerin çıkacağından eminim. Ama ne gördüm biliyor musunuz? Çok kaliteli bir kitle oluşturmuşuz burada. Yani gelen yorumlardan bunu anladım. Genelde bu oyunun kitlesini bilirsiniz ama burası farklı. Sizler farklısınız. Kaliteli izleyici kitlesine sahip olmak her kanalın ulaşabileceği bir durum değil. Yani ben acemiyim. Şurada 3-4 aydır bu işlerle uğraşıyorum. Bazen bu acemiliğimi oyunda da yansıtıyorum ama beni anlayışla karşılayan bir izleyici topluluğu var. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. <laughs> Neyse, bu kadar duygusal konuşma yeterli diyelim. Bu karakterin iteme ihtiyacı var. Hadi gidip farm atalım. Bu arada yeni itemimiz Smith Hammer'ı tanıştırayım. Kendisiyle çok güzel işler yapacağız. Çok güzel bir itemdir eminim. Eminim öyledir. Yakında bunun artı 8'ini bulurum. Şu an yoktu, bulamadım. O yüzden artı 7'sini aldım. İlla ki bir basan olur, bir satan olur, bir şey olur. Artı 8'i denk geldi mi alacağız muhakkak. Bu arada MP Rekim'i de değiştirdim. Normalde Press for Hammer kullanıyorduk. Bunun durability'si 14. Smith Hammer'ın 18. Çok erken RPR'ye gidiyordu. O yüzden değiştirdim. Bunu yedek olarak kullanacağım. Asıl itemimiz bu olacak. Bunun durability'si 17.000. Hani en azından Smith Hammer'a biraz daha yakın. Daha erken gitmemiş olacağız RPR'ye. Daha güzel olacak. Yani bir mace gider bir mace gelir arkadaşlar. Bu iş böyle. <laughs> CZ'ye farm için gelmiştim ama hazır X parti bulunca hadi dedim bir gireyim. %53'üz. Umarım darlaya neden olmaz da biraz X kasmış olurum burada. CZ'de X kasmak çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü çok fazla darlayan oluyor. Ama ona rağmen %70'e kadar çıktık. Bu arada PM atıp selam verip desteklerini esirgemeyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Buradan da kendilerine selam olsun diyelim. Şimdi bir farm slotu bulacağım. Biraz farm atmak istiyorum. Gerçi çok kalabalık şu an ama umarım kendimize uygun bir slot bulabiliriz. Şöyle rastgele bir tane TV keseyim dedim. Hemen bir tane MS aldık. Ve bir saat boyunca burada Genie ile farm atacağım. Ne çıkacak bilmiyorum ama en azından denemiş oluruz. Şunu bir silelim.
Geniyemizi başlatalım bakalım. Bir saat boyunca buradayız. Slot gayet seri gidiyor. İstediğim gibi. 3.5-4K arasında bir damage vuruyoruz. Daha çok bir şey alamadık. Geleli ne kadar oldu? Yarım saat olacak neredeyse. Bir tane ezik şelimiz var. Kırdırırız bunu da. Zaten mana harcamıyoruz. 33 tane mana pot birikmiş. Umarım güzel bir şeyler atarsın. Bekliyoruz. TV'lerde 2 saati tamamladık derken bir drop daha aldım. 2 saati tamamladık neredeyse. Droplar burada arkadaşlar. 145 tane mana potumuz var. Güzel. Bir tane MS düştü sadece. O da ilk kestiğim drop'tan da. Haricinde çok bir şey yok. Bir emde nakit para kasmışız. 2 saatin durumu bu şekilde burada. Bunu bir keselim ve burayı bir bitirelim artık. Bunları VIP key'imize kaldıralım, basarız hepsini. Bu ne? Ha. Bunları da dün DS'lerde X kasarken almıştık. Şunları da bir kaldıralım. Şunu kırdıracağız gerçi. Şunlar çöp sanırım. Bunlar bir işe yaramayacak. Şunları kaldıralım. Şu dursun. Diğerleri çöp. Tamam. Farm atmak için CZ'ye geldim ama X Party'yi aldılar. Hadi dedim girmişken gene bir X kasayım. Hani en azından 80 level olmak istiyorum. Çünkü X Premium'un bitmesine 6 gün kaldı. Olurum muhtemelen. Burası çok hızlı kasıyor. Gerçi çok darlıyorlar ama kasabildiğimiz kadar artık. Evet, 80 level hayırlı olsun. X-Flash Filed veriyor artık. Bu saatten sonra işimiz biraz daha zor. Bu arada Geça Espo'ya da desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. NTT Game beni bayağı bir şaşırtıp geçen günkü Genie hatasını telafi etmişler. Bir paket Genie'ye göndermişler. Teşekkür ederiz. Yani <laughs> olması gereken buydu. Bu arada güzel bir X kastık. %4.30'a kadar çıktık neredeyse. Artık bir farm atabilecek bir slot bakayım kendime. Bu kadar X yeter. Biraz da farm atmak istiyorum artık. Farm'a geçmeden önce slotlardan 3 tane MS düşmüştü. Hadi bunlara bir girelim. Güzel güzel dropları alalım. Ondan sonra farm'a geçelim. İlk MS'den ezik de olsa bir takı alabildik. İkinci MS'den bir drop daha aldık. Bu da ezik ama olsun, hiç yoktan iyidir. Son MS'den hiçbir drop alamadık. Tam böyle kendimi farm için odaklamışken Eslant'a geldim ve gene bir X-Party'yi aldılar. Sağ olsun arkadaşlar. Aslında biraz da iyi oluyor. Niye? Çünkü Xpre'nin bitmesine 5 gün kaldı. Kasabildiğimi kasmak istiyorum. Sonrasına bakacağız artık. Bir oradayız, bir buradayız. Hazır BDV gelmişken bir gireyim dedim. Güzel bir BDV geçiriyoruz gibi sanki. Aa, şunu öldürebilir miyim? Öldürür mü? Öldürür müyüm? Öldüremedim. Fena değil gibi, sanki böyle adamlar organize olmaya çalışırken ağırlığımızı koyduk gibi duruyor. Adamlar ayaklandı. Vallahi kazanır mıyız bilmiyorum ama güzel bir BDV oluyor sanki. Şunu şöyle şuraya bırakalım, bir toplanalım. Evet.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus.
Şimdi burada çılgınlar gibi farm atacağız. Güzel güzel MD'lerimizi toplayacağız. Elle farm atacağım. O yüzden şunu alalım. Evet. Hala Undi alamıyorum biliyor musunuz? Undi aldığım zaman HP'm 4900 bandında oluyor. Böyle daha iyi şimdilik. Şunu da bir duratlayalım. Bir slota bir girelim. O X Premium. Hemen DC Premium'a geçelim. DC Flash'larımızı basalım. Güzel güzel MD'lerimizi buradan alalım. Tabii kitap basmazsak zor olur. Kitap da basalım. Evet, drop alınca görüşürüz. Yani bir şey diyeceğim. Server şu haldeyken Int Priest oynayan bir manyak biz varız herhalde. Çünkü daha lupus yok. Ben bugünkü reste bir en azından bir lupus gelir diye düşünüyordum artık. Hani gelsin yani ama gelmedi ne yazık ki. Gene yok, gene yok. Artık item yok. Smith Hammer'ın artı 8'ine baktık. O da yok. Ne basan var ne satan var. Hani mecbur artı 7 almak zorunda kaldım. Trialler daha ortada yok. Dediğim gibi lupus yok. Totem bile yok ortada. TS basıyorum sürekli. TS'ler çok pahalı. 350K, 400K arasında gidiyor geliyor. Yani aslında şu itemlerin tamamını satsam, STR Priest'e döndürsem, yani emin olun o kadar kaliteli bir STR Priest çıkar ki ortaya. Ama ne yazık ki <laughs> Int Priest'te o kadar ısrarcıyım ki anlatamam size. Çünkü çok seviyorum Int Priest'i. Yorumlarda şey yazıyorlar, hani STR Priest'e dönsen bu itemlerle çok güzel STR Priest dizersin diyorlar. Haklılar da, dizeriz. Çok da güzel dizeriz. En kralını dizeriz. Ama biz Int Priest oynamayı seviyoruz.
Yapacak bir şey yok yani, gülü seven dikenine katlanır mı? Öyle bir laf var ya, işte bizimki de o hesap. Int Priest'i seviyoruz, artık sonuçlarını da katlanacağız. Yapacak bir şey yok. Ne kadar oldu geleli? Daha 6 dakika olmuş. Drop yok. 13 tane mana potu düşmüş. İyi, fena değil. Hadi bir drop alalım da şuradan bir yüzümüz gülsün ya. Güzel, ilk drop geldi. Şöyle göstereyim. Iron Impact şeklinde. Bu arada bunlar da KS'ye mi geldi anlamadım ama bakalım. İkinci saat için Kamp 2'ye geçtim. O adamlar <laughs> hakikaten de KS'ye gelmişler. 4 tane karakterine de geniye açtırdı. Yani slotu da benden almak için Iron Impact takıyorlar. Çok ilginç. Hakikaten çok ilginç. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından ilk saat bir tane drop aldık. İnşallah ikinci saat de bereketli geçer. Göreceğiz. Neyse, adamlar <laughs> ya, hakikaten komedi ya. Yemin ediyorum komediler. Yani şu slot da 4 tane geniye kaldırır mı? Bence kaldırmaz ya. Slotu da niye bırakıp Kamp 2'ye geçtin diye kızanlar olabilir. Ya kızmayın Allah aşkına. Biz o kadar dar görüşlü değiliz. Yani slot mu bitmedi? Slot mu bitti bize? Gider başka harpide kasarız. Buraya KS'ye gelirler. Başka slota geçeriz. Yani bu işler böyle. Bu oyun böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani ben KS kısmına şu şekilde bakıyorum. Adam gelir buraya KS atar. Daha güçlüdür. Ya da atıyorum daha farklı bir taktik, teknik kullanıyordur. Bir şey yapıyordur. Alır slotu benden, saygı duyarım. Yapacak bir şey yok. Yarın öbür gün biz de gideriz, bir slota çökeriz. Yani bu işler böyle. Ne yazık ki. Yani o yüzden çok takılmıyorum ben böyle şeylere. Bence siz de takılmayın. Eğer takılanlar varsa aranızda. Bir tane MD düşürdük. Güzel. Devam edelim bakalım ne olacak. Ne kadar oldu geleli? Daha 7 dakika falan olmuş. İyi. Nelerimiz var? Bir tane İ'miz var. Bir tane de MD'miz var. İyi, güzel. Hayır, ne olacak yani? Bir tane MD için şimdi adama mı söveyim? Geldi slotuma KS attı diye. Yani gerek yok bu işlere. <laughs> Yalnız <laughs> ne diyeceğim bakın. Şimdi adam slota geldi KS attı ya, böyle işte umursamaz tavırlarla falan böyle size anlatıyorum ya bunu. Hayır, ne kadar içerlediysem hani aradan baya bir zaman geçti, hala oraya yorumluyorum. Lan bıraksana işte, sana ne, tamam bak farmına. Niye hala yorumluyorsun? İşte bende de var biraz ya valla. Yani içten içe böyle bir yedirememezlik mi oldu artık bende, ne oldu anlamadım ama. <laughs> Aa, yatacağız, yatmayalım aman valla şey aldım mı, taş aldım değil mi üstüme? Ha, 30 taş var. Valla yatarsam üzülürüm ya hakikaten. Normalde önemsemiyordum şimdi bu yattığım zaman eks gitmesini de artık önemsiyorum valla. 82 olmamız lazım. Toplu 10K'yı 82'de açabileceğiz. Hani o yüzden yatmamam gerekiyor. Ona çok dikkat etmem lazım.
Hemen şöyle bir MD daha aldık. Valla burası bize uğurlu geldi. Güzel oldu, devam edelim. Üçüncü MD'yi de aldık. Ne kadar var daha? O daha var ya, daha 41 dakikamız var. Üçüncü saate girdik. Üçüncü saati gene ile farmlayacağım arkadaşlar. Biraz yoruldum. Saatin sonunda görüşmek üzere tekrardan. Üçüncü saati de Genie ile birlikte devirdik. Bir tane daha MD almışız. Toplamda 4 tane MD'miz, bir tane de EE'miz olmuş. Burada bitirelim farmı. Şunu da bir kessin. Ondan sonra farklı bir slotla devam edeceğiz. Evet, Felis'in en büyük mafya çetesini çökerttik arkadaşlar. <laughs> Bu arada Alfred arkadaşıma da desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Bunları burada boş bulduk. Hani buranın mafyası nerede? Yok. Vallahi hemen çökelim bu slota. Vallahi çökelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen şöyle bir çökelim. Bunlara ne kadar vuracağım merak. Oo güzel. Fena değil. İyi, biraz da nakit parayı oynayalım. En azından buraların mafyalara gelene kadar. Neyimiz varmış? 8.112. İyi bakalım burada ne olacak merak ediyorum ben de. Üstümüz bayağı bir doldu. RPR'miz de geldi aynı zamanda. Hemen şunları bir satalım. Sonra hızlıca slota devam edeceğim. Aslında slotu seri dönüyoruz ama tabii 3.5 kanın altında damage vurduğumuz için mana pot harcıyoruz. Olsun, değer. Çünkü slottan ortalama 4K'ya yakın bir nakit para geliyor. Bir de çöpler var. Fazlasıyla karşılıyor bence. İkinci RPR'miz geldi. Hemen gidelim. Zaten son 17 dakikamız kaldı ilk bir saatin dolmasına. İlk bir saati bitirdik. Şu hem RPR'mizi bir yapalım hem üstümüzdekileri bir satalım. İkinci saate geçeceğim. Orayı boş bulmuşken biraz değerlendirmek istiyorum açıkçası. İkinci saate başladık. Yani 5M civarında bir nakit para bırakıyor. TS'de düştük mü? 4.5M bandında bir rakam oluyor. Fena değil, güzel. Zaten böyleydi bu slotlar. Evet, slotta ikinci saati de bitirdik. Şu üstümüzdekileri de son olarak bir satalım. Totalde 16.5M'den biraz fazla nakit paramız olmuş. Bu arada Apsu arkadaşıma da desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi farklı bir slotla devam edelim. Yeni slota geçmeden önce biraz maden yapasım geldi. Belki şuralardan bir küçülme keki olur, TS olur, slot taşı olur, bir şeyler alırız. Biraz madende duralım bakalım. Bir drop alırsam paylaşacağım. VIPK dahil 5 kasa maden yaptık. Droplar sadece bunlar. Çok bir şey çıkmadı. Olsun, hiç yoktan iyidir boş duracağına. Kendimize biraz pot, mana ve kitap depoladık. Şimdi farma kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şunlara da bir gireyim bakalım ne olacak. Ya aslında şunları biriktirip girsek daha güzel olacak da. Hep bu tez canlılığımdan. Başıma ne gelirse bu tez canlılığımdan geliyor.
Bu boş. Bu da boş. Bayağıdır Gargoyle farmı atmıyorduk. Biraz da burada duralım. Şöyle DK'yı da basalım. Elle daha seri oluyor DK. O yüzden DK basıyorum. 1-2 saat burada duracağız. Bir drop alırsam göstereceğim. Ve nihayet ilk saatin bitmesine 20 dakika kala ilk MD'mizi alıyoruz. Hemen ardından <laughs> bir tane daha MD aldık. 2 tane oldu ard arda. İlk saatin bitmesine az bir zaman kala bir tane daha drop aldık. Böylece drop sayımızı 3'e çıkarmış olduk. İkinci saate girdik bu arada. Şu Drakiler de bir gelse de artık şu Draki farmını bir yapabilsek. Yani bu seride çok istiyorum, çok özendim Draki farmı yapmaya. Güzel de karakterler oluşturduk. Yan karakterler olsun, ikinci bilgisayardaki karakterler olsun. Güzel şeyler çıkartırız Drakilerden diye düşünüyorum. Yani günde en az bir 2-3 saatimi muhtemelen Drakiler alacak. Oradan da güzel droplar çıkar diye umut ediyorum. Bakalım yani ne zaman gelecekti? Yanlış bilmiyorsam Şubat'ın 27'si miydi? Öyle bir rakamdı. Bu arada <laughs> ne olmuş? Bir haber aldım. Geçen günkü restten sonra bir duyuru yapmışlar. Altar, Sirius, Vega birleşiyormuş. <laughs> Tam böyle biz itemi yaktık orada, birleşiyor ama umurumda değil. Bir daha Altar'a dönmeyecektim. Yani o kadar itemi orada sattık zaten, bir daha tekrardan niye döneyim ki? Yani bizim artık serverımız Felis. Buradan çıkmayacağız. Yeni bir server, çok genç bir server burası. Burada daha yapacak çok işimiz var. Yani o yüzden üzülmedim yani. Dördüncü drop'umuzu da aldık. Gargoyle'da 2 saati tamamladık ve sadece bir tane MD alabildik son saatte. Son saat bize drop vermeyi unuttu sanırım. Ve totalde 3M'e yakın bir nakit para kastık. 4 tane de drop'umuz var. Bayağıdır CZ'ye çıkmadık. Biraz da CZ'ye bakalım, belki farmlayacak bir slot buluruz. Ağaçlar boş gibi duruyor. Bir darlayan olmazsa bir süre burada duracağım. İlk drop'umuzu bus olarak alıyoruz. Bugün çok şanslıyız. İkinci busumuzu da aldık. Hayda. <laughs> Üçüncü bus da geldi. Bus drop'u buga girmiş arkadaşlar. <laughs> Tam böyle darlayacaklardı. Tovna attım. Şu üstümdekileri bir satalım. Bakalım ne kadar nakit paramız olacak. Bayağı dolu üstümüz çünkü. 2,5 M civarında nakit paramız olmuş. 3 tane busumuz var. Bir de ağaç SC'lerimiz mevcut. Yani güzel. Ne kadardır oradaydık? Bir SC attık. Üstüne bir de Swift almıştık. 45 dakika falandı sanıyorum. Droplar güzeldi yani. Nightmare'leri boş bulduk. Biraz da burada farmlayacağız. Dropların ne alemde bilmiyorum. İlk defa gireceğim bu slota. Şöyle bir slota girelim bakalım.
Burada biraz pot harcarız gibime geliyor. 2.5K civarı vuruyoruz. Yani burası çöp slotu diye biliyorum ama bir bakalım. Bir tane daha keselim. Bir saat kadar burada duracağım. Dropları göstereceğim sizlere. İlk boss'umuzu keser miyiz acaba burada? Bir bakalım. DF çıktı ama alamadık kutuyu. İlk yarım saatte üstümü bayağı bir doldurdum. Şunları bir satayım. Ondan sonra ikinci yarım saate geçelim. Slotta bir saati tamamladık. Bana çok verimli gibi gelmedi ama hadi şunları da bir satalım. Ondan sonra sonucu görelim. Evet, tam tahmin ettiğim gibi slottan 3M nakit para aldık. Yani bir çöp slotuna göre gayet az. Diğer çöp slotlarında bu 5M'e kadar çıkıyordu. Yani denenebilir mi? Fena bir slot değil, AFK olarak bırakabilirsiniz. Ama gene bizim için pot harcayan bir slot orası. İyi Hak arkadaşıma da desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Umarım ismini doğru telaffuz edebilmişimdir. Sanıyorum sen de bir Int Priest'sin. Ya böyle benim videoları izleyip Int Priest'e başlayan çok kişi oluyor. İnşallah sonunda güzel anılarım sizin için. <laughs> Çünkü Int Priest gerçekten çok zor bir karakter. Zor, hakikaten zor. Biliyorsunuz hangi konularda zorluk yaşadığımızı. Ama olsun, ben seviyorum. Evet sevgili dostlarım, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümler kısa mı sürüyor bilmiyorum ama belki biraz daha uzatabiliriz. Şu sıralar haftada bir video attım. Şu X'de vesaireyi de hadi bir 80 olayım olmayayım. O yüzden biraz geç oldu. Tabii farm atabilecek slot bulmak biraz zor oluyor haliyle. Tabii onun da etkisi var. Int Priest çok zor içerik çıkartan bir job. Biraz da onun etkisi var haliyle. Ama bu bölümde ne yaptık? Ortalama elimizde bunlar var. Bir de nakit paramız var. Güzel nakit kastık. 50M'den biraz daha fazla bir nakitimiz oldu. Olacak daha doğrusu bunları satınca. Basmayacağım bunları. Satarız muhtemelen. Bir süre anvile bulaşmak istemiyorum. Bu arada yakın zamanda bir canlı yayın yapma planım var. Nasıl yapılacağını öğreniyorum. İlk canlı yayınım olacak. Katılırsanız çok sevinirim. Gününü ve saatini önceden bildireceğim sizlere. Bakalım inşallah güzel bir canlı yayın olur bizler için. Sohbet içerikli olacak daha çok. Farm atarız vesaire, bakarız duruma göre kafamız nereye esiyorsa onu yaparız. Uzun zamandır da etkinlik yapmıyoruz, farkındayım. Bir de etkinlik yaparız. Onun için ben bir planlama yapayım, bir KC verelim, KC etkinliği yapalım. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.